Subscribe to my YouTube channel.
Herkese selamlar sevgili gençler. Ben Sercan Hocanız, İngilizce öğretmeniniz. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Bu videomuzda 11. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı sınavı sorularını yapacağız birlikte. Geçen sene hazırladığım yazılı sorularının birçoğu birçok kişide aynı şekilde çıkmıştı. Herkes yüksek almıştı. İnşallah bu yazılı sorular da sizlerin yazılınızda çıkar ve sizler de yüksek puanlar alırsınız. İsterseniz benimle birlikte sizler de çözmek isterseniz hem videoyu izleyerek aynı zamanda bu videonun açıklamalar kısmına PDF halinde ben yükledim. Linke tıklayarak PDF halinde indirip benimle beraber de çözebilirsiniz. Daha akılda kalıcı da olabilir. Videoyu beğenirseniz lütfen like atmayı unutmayın ve henüz kanala abone değilseniz kanala abone olup yanındaki zili açabilirsiniz. Bir sonraki videodan, gelecek videolardan sizler de haberdar olursunuz. Canlı yayında genel kültür bilgi yarışması yapıyorum. Sizlerin de katılımını tavsiye ederim. Kazanırsanız kitap ya da soru bankası isterseniz hediye ediyorum. Bilginiz olsun. Evet, birinci bölümle başlayabiliriz. Birinci bölümümüz reading bölümü arkadaşlar. Biliyorsunuz İngilizce sınavlarında uygulama sınavı oluyor. Aynı zamanda reading ve grammar ve vocabulary de oluyor arkadaşlar. Biz ikisini de yapacağız bu videomuzda. Önce reading ile başlıyoruz. Burada ne yapacağız? Read the text and write true or false. Parçayı okuyup doğru yanlış yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada ben uzun uzun hem parçayı okuyup hem çevirip sizlerin de canınızı sıkmak istemiyorum. Hocam sadede geldiğinizi biliyorum çünkü. O yüzden ne yapacağım? Kısa yoldan gideceğim arkadaşlar. Sizin için biliyorum cevaplar önemli. Cevapları nasıl bulacağınızı söyleyeceğim. Zaten reading parçalarında sizlere sorulan soruların genellikle cevabı aynı cümle olarak parçanın içinde vardır arkadaşlar. O yüzden sizler sadece soruda ne sorulduğunu anlayın. Gerisi rahat bir şekilde gelir. Evet, birincisinde ne diyor? It was a rainy and beautiful day. Yağmurlu ve güzel bir gündü diyor. Öyle miydi bakalım? Hayır, öyle değil arkadaşlar. Bakın şurada that day was a sunny and beautiful day. O gün güneşli ve güzel bir günmüş. Burada yağmurlu ve güzel bir gün demiş. O zaman birinci sorumuza ne diyeceğiz? False diyoruz. Hiç güzel yazamadım <laughs> ama sizler anlamışsınızdır eminim. İkincisi, his brother broke his arm. Erkek kardeşi, arm ne demekti? Kol. Kolunu kırdı diyor. Bakalım bu doğru mu? Doğru değil arkadaşlar. Şimdi kardeşi kim bunun? My little brother Tony diyor. Küçük erkek kardeşim Tony. Tony ne yapmış? Bakın şurada söylüyor. He broke his leg awfully. Çok kötü bir şekilde leg, bacağını kırdı diyor. Yani kolunu kırmamış. Demek ki ikincisi de yanlış. Bu sefer biraz daha güzel çizdim sanki. Üçüncüsü, his father and he ran out of the house. Babası ve o evin dışarısına koştu diyor. Dışına koştu diyor. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Bakın şu cümle. My father and I ran outside the house. Burada outside'la out of the house eşit, aynı şeyler zaten. O zaman üçüncüsüne true diyoruz arkadaşlar. Dördüncüsü, his father called a taxi.
Babası taksi çağırdı diyor. Doğru mu peki? Yanlış arkadaşlar. Bakın şu cümle: My mother called the emergency immediately and an ambulance came and took Tony to hospital. Evet, nereye aramış? Annesi özellikle aramış. Bakın babası değil, ayrıca taksi aramamışlar. Acil servis aramışlar ve ambulans gelmiş. Bu durumda F de yanlış. F'ye de false diyoruz. Beşincisi, he was shocked and felt guilty. O şoka girmişti ve kendini suçlu hissediyor diyor. Doğru mu bakalım. I was shocked and felt guilty because I didn't warn Tony. Çünkü Tony'yi uyarmadım diyor. Doğru. Aynı cümleyi zaten burada da söylemişti. Beşinci sorumuzda true diyoruz ve reading kısmını yapıyoruz. 10 puanı cebimize koyuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ve geliyoruz B bölümüne arkadaşlar. B bölümünde ne yapacağız? Circle the correct answer. İki tane seçeneğimiz var. Doğru olan cevabı biz ne yapacağız? Yuvarlak içine alacağız. Şimdi burada sizde istenen ne var? Bir will ya da be going to. Be going to ne oluyordu? Am is are going to oluyordu. Bunun farkını bileceksiniz ve cümleyi okuyup hangisi doğruysa onu yapacaksınız. Kısa bir şekilde özetleyeyim sizlere. Arkadaşlar, will planlanmamış, tahmin edilen bir gelecek zamandan bahsedilirken ya da bir konuşma esnasında geçen bir şeyden bahsedilirken biz will'i kullanıyoruz. Be going to ise planlanmış bir kişiler, bir şahıs tarafından planlanmış ve kesin olarak yapılması beklenen şeylerde ise be going to'yu kullanıyoruz. Buna lütfen dikkat edin. Hemen birincisine bakalım. Bob will is going to be teacher in the future because it is his dream job. Evet, burada diyor ki Bob gelecekte öğretmen olacak çünkü bu onun hayali mesleği diyor. Şimdi burada kesinlikle öğretmen olacak diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Değil mi? Yani bir tahminde bulunuyor aslında. Onu hayal ediyor ama bir kesinlik olmadığı için de biz burada will diyoruz arkadaşlar. I will be a teacher gibi düşünebilirsiniz. Burada birincisi will olacak. İkincisi, Sevgi will is going to make a cake for her mother's birthday tomorrow. Bakın burada net bir şekilde bir plan var. Sevgi ne yapacakmış? Annesinin doğum günü için yarın bir kek hazırlayacakmış. Kek yapacakmış. Sevgi bunu planlamış mı? Planlamış. Ne zaman yapılacağı belli mi? Belli. Yarın yapılacakmış. O zaman ne yapıyoruz? Is going to diyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü, I think our team is going to ya da will win the match. Şimdi şöyle bir ipucu vereyim. Eğer cümle I think, I hope, probably, I believe gibi kalıplarla başlıyorsa, yani tahmini bir düşünceyi ifade eden kalıplarla başlıyorsa her zaman will kullanılır arkadaşlar. Çünkü orada kesinlik bir şey yoktur ya da işte kesinlenen veya planlanan bir şey yoktur. O yüzden our team will win the match olacak.
Dördüncüsü, in 2055 robots will be our teachers arkadaşlar. Burada da will olacak. Hocam burada işte 2055 tarih verilmiş. Gelecek zaman bu planlanmış gibi diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar. Burada robotlar öğretmenlerimiz olacak diyor ama bunu planlayan herhangi kimse yok. Herhangi bir şahıstan bahsedilmiyor. Burada aslında tahmini olarak bir şey söyleniyor. Çünkü olabilir, olmayabilir. Zamanında 2020'de uçan arabalar olacak diyordu. Bak 2021'deyiz, henüz uçan araba görmüyoruz. O yüzden yani bir kesinlik olmadığı için, planlanan herhangi bir şey olmadığı için burada da will'i kullanıyoruz. 5. My friends are going to ya da will watch the movie tonight. Evet, burada bakın planlama var mı? Var arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlarım tonight, bakın bu gece film izleyecekler. Burada arkadaşları bunu planlamış mı? Planlamış. Zaman belli mi? Belli. O zaman are going to diyeceğiz. Altıncısı, probably my father will ya da is going to come early. Bakın probably var. Muhtemelen diyor arkadaşlar. Ben ne demiştim? Probably, I think, I believe, I hope. Yani tahmini olan şeylerde biz her zaman will'i kullanırız. Çünkü kesinlenen bir planlanan bir şey yoktur. O yüzden cevap will olacak. Yedincisi, I will ya da am going to fly to Ankara tomorrow at 2 o'clock. Şimdi burada bakın saat 2'de, yarın saat 2'de Ankara'ya uçacağım diyor. Planlamış, saatine kadar planlamış arkadaşlar. I am going to olacak. Mary will ya da is going to go to Teoman concert with me. She has got two tickets. Şimdi burada arkadaşlar is going to olacak. Çünkü Mary ne yapmış? Bunu planlamış ve kesinlik var. Neden kesinlik var? Çünkü iki tane bileti var. Biletini almış. Bir kesinlik olduğu için burada is going to diyoruz. 9. Oh, look at that clouds. It will ya da is going to rain soon. Şimdi şöyle bir ipucu daha vereyim. Konuşma esnasında şaşırma ifadelerinde, yani ünlemli ifadelerde arkadaşlar yine biz will'i kullanıyoruz. Çünkü o konuşma esnasında geçtiğini biz anlıyoruz. Hani daha önceden planlanıp da söylenen bir şey yok. O anda gelişiyor. O yüzden burada da yine will'i kullanıyoruz. Burada da it will rain soon olacak. Next month Erica will ya da is going to be a doctor because she passed the exam. Evet, burada da bakın yine is going to olacak arkadaşlar. Hocam bu birinci sorudan farkı ne derseniz burada bir kesinlik var. Neden? Önümüzdeki ay doktor olacak. Çünkü sınavı geçmiş arkadaşlar. Bakın biliyoruz artık bunun olacağını. Yani bir kesinlenen bir şey var. O yüzden is going to diyoruz burada. Umarım anlamışsınızdır. Umarım aynı sorular çıkar. Çok fazla çaba harcamadan Rahatlıkla yaparsınız. Notlarınızı şimdiden alın arkadaşlar. Umarım da beğenmişsinizdir diyorum. Ve C bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Şimdi C bölümünde ne yapacağız? Fill in the blanks with can, can't, could, couldn't ya da was, were able to ile ne yapacağız? Dolduracağız. Şimdi bunların farkını öncelikle bilmemiz lazım ki dolduralım. Öyle değil mi? Can ve could arkadaşlar. Can, ebilmek, abilmek demekti. Present simple tense'te kullanıyor. Yani geniş zamanda kullanıyorduk biz can'i. Günümüzde olanlarda, günümüzde yapabildiğimiz şeylerde kullanıyorduk. Can't zaten onun olumsuzuydu. Could ve couldn't da tam tersi geçmişte yapılabilecek, yapılabilen, yapılabilmiş olabilen şeylerde kullanıyorduk arkadaşlar. Was, were able to da geçmişteki, yine bakın yine geçmiş, geçmişteki yeteneklerimizden bahsederken was, were able to'yu kullanıyorduk. Şimdi bir şey yapabilmek, edebilmek ayrıdır, yetenek ise ayrıdır. Bunu karıştırmayalım lütfen. Hemen sorularda daha rahat anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Birincisi, when his mother was 10, annesi 10 yaşındayken she blah blah skate but she can't do it any longer. Any longer artık demek. Yani artık yapamıyormuş. Ama 10 yaşındayken skate yapabiliyormuş arkadaşlar. O zaman buraya biz ne diyebiliriz? She was able to diyeceğiz arkadaşlar. She was able to. Yani o zaman ne yapabiliyormuş? Kaykay yapabiliyormuş ama artık yapamıyormuş. İkincisi, Tom is really into music. Tom gerçekten müzikle ilgileniyor. He blah blah play three instruments. Evet, 3 tane enstrüman çalabiliyormuş. Şimdi bu ne zamandan bahsediliyor? Şimdiden bakın izle, yani şu anki zamandan bahsediliyor. O yüzden şu anda da 3 tane enstrüman çalabiliyor dememiz lazım. Bunu da neyle diyeceğiz? Sizlerin de tahmin edebileceği gibi can'le diyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü, the other team played very well. Diğer takım çok iyi oynadı. But, ama. Şimdi bir cümlede ama varsa ne oluyordu arkadaşlar? Bir öncekinin tam tersini söylememiz gerekiyordu. Tam tersi durumu söylememiz lazım. Yoksa ama demeye gerek yok. Ve derdik, çünkü derdik. Onun o tarz bir şey, bir bağlaç kullandık. Ama burada ama kullanılmışsa birincinin tam tersi olması lazım. Şimdi diğer takım çok iyi oynadı diyor. Ama şimdi biz kaybettik diyemez. Neden? O zaman amayı koymasına gerek yok. Demek ki biz ne yapabilirmişiz? Kazanabilirmişiz bu durumda. Burada ne diyeceğiz o zaman? Could diyeceğiz arkadaşlar. But we could win. Onlar çok iyi oynadılar ama biz kazanabilirdik anlamında. 4. I didn't study very much. Çok çalışmadım. But, bakın yine but var ama I yine could olur arkadaşlar. Neden? Çok çalışmadım ama sınavı geçebildim anlamında ne yapabiliriz? Yine could'u kullanıyoruz. Past tense, yani geçmiş zamanda kullanıldığı için could'u kullanıyorum. 5. My sister, kız kardeşim blah blah read when she was 3. 3 yaşındayken okuyabiliyordu diyor arkadaşlar. Bakın burada da yine bir yetenekten bahsediyoruz. Geçmişte olan bir yetenek, bir zaman verilmiş. O zamandan bahsettiğimiz için de yine Was, were able to kullanacağız arkadaşlar. Burada da my sister was able to deriz. Ve geliyoruz writing bölümüne arkadaşlar. Şimdi writing bölümü önemli bölüm. Burada yüksek puanlar alabilirsiniz. 10 puan da alabilirsiniz. 15'te belli olmaz. Belki 20 puan da alabilirsiniz. Writing'de ne yapacaksınız? Verilen konu hakkında bir şeyler yazmanız istenir sizden. Burada ne isteniyor? What are your hobbies? Hobilerin nelerdir diyor. Şimdi burada ne yapacaksın arkadaşlar? Bakın şurada vermiş kelimeler. Love, like, enjoy, good at and gifted. Bunlarla birlikte cümleler kurabilirsin diyor. Write at least 10 sentences. Yani bunu 10 tane de yazabilirsin. Artık 5 tane de onu hocanıza sorarsınız. Kaç tane istiyorsa ona göre yazarsınız. Ben burada 5 tane örnek cümle yazdım sizlere. Burada da 5 tane kelime vermiş ya. Hepsini kullanmaya çalıştım açıkçası. Hepsinden birer cümle kurdum. Şimdi uzun uzun da sıfırdan yazmak yerine önceden size yazdım ki çok da videodan sıkılmayın diye. Evet, birinci cümlemiz love ile kurdum. I love going hiking with my friends. Arkadaşlarımla doğa yürüyüşüne gitmeyi seviyorum dedim. Ne oluyor? Bu da bir hobidir sonuçta. I like playing guitar. Gitar çalmayı seviyorum. I enjoy being alone and reading books. Yalnız kalmayı ve kitap okumayı seviyorum. I am good at playing volleyball. Voleybol oynamakta iyiyim. I am gifted in solving maths problems. Matematik problemlerini çözmede yetenekliyim. Bakın ne yaptım? Hepsinde ayrı ayrı cümleler kurdum. İsterseniz aynı cümleleri de kurabilirsiniz. Ya da burada kendi hobinizi yazabilirsiniz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Sadece hobileri değiştireceksiniz. Yapılan etkinlikleri değiştireceksiniz. Cümleler aynı şekilde başlayabilirsiniz. Gerisi size kalmış. Kendinize göre yapabilirsiniz. Notlarınızı almayı unutmayın ama aklınızda olsun. Evet, yazılının diğer bölümüne geldik arkadaşlar. Burada da read the text and fill in the blanks with the activities. Ne yapacağız? Parçayı okuyacağız ve şuradaki aktiviteleri, bak burada 2, 4, 6, 8 tane aktivite var. Buradaki aktiviteleri ne yapacağız? Boşlukları dolduracağız. The pictures will help you. Fotoğraflar size yardımcı olacak diyor. There are extra activities in the box. Evet, kutuda fazladan aktiviteler var. Yani hepsini yerleştirmek zorunda değilsiniz. Use the future tense. Ne yapacağız bir de? Gelecek zamanı kullanacağız burada arkadaşlar. Şimdi hemen okuyalım şöyle. Gidişata göre de yerleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Birincisi, Hi, I am Katie. Ben Katie. I am a high school student. Ben lise öğrencisiyim and I have many dreams and plans for the future. Gelecek için birçok hayalim ve planlarım var. First, önce I will graduate from high school and start university. Öncelikle liseden mezun olup üniversiteye başlayacağım da. İnşallah sizler de bu hayalinizi gerçekleştirirsiniz. Güzel bir üniversiteye yerleşirsiniz arkadaşlar bu arada. Bakın burada will graduate, mezun olmak zaten kullanmış. Then, daha sonra diyor, hopefully, umarım, umutla diyor, I blah blah in different companies. Buradaki company şirket demek arkadaşlar. Önce ne yapacakmış? Bak burada fotoğrafta da ne yapıyor? İş görüşmesi yapıyor. Öyle değil mi? İş görüşmesi neydi? Have a job interview demekti. Bir de gelecek zamanı kullanacağız. O zaman buraya ne diyeceğiz?
will have a job interview diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde birinci boşluğumuzu doldurmuş olacağız. Daha sonra ne diyor? And then I blah blah a big firm. Büyük bir şirkette ne yapacağım? Bakın burada ne yapıyor artık? Bir işe başlıyor. Öyle değil mi? İşe başlamak hangisiydi? Neydi işe başlamak ya da iş bulmak? Find a job. Öyle değil mi? İş bulmak demekti. O zaman buraya da ne diyeceğiz? I will find a job diyoruz bu boşluğumuza da. Bunu da doldurmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. I hope, umarım, bakın yine I hope'la başladığı için görüyorsunuz will kullanılmış. I hope I will be a successful lawyer. Umarım başarılı bir avukat olurum. I am sure my family will be very happy. Eminim ailem çok mutlu olacak. After that, daha sonra diyor, I guess I blah blah. Bakın fotoğrafta ne yapıyor? Evleniyor. Demek ki evlenirim diyecek. O zaman evlenmek neydi peki? Get married. O zaman buraya diyeceğiz ki I will get married. And ve diyor. Sonra ikinci fotoğrafa bakın. Burada da büyük bir sürü çocukları var maşallah. Evlenmiş. Daha sonra büyük bir aile olmuş. Yani have a big family. Buraya da will have a big family diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bu boşluğumuzu da doldurduk. Because I love large families. Çünkü ben büyük aileleri seviyorum. Later on, daha sonra my husband and I blah blah and live there with our children. Daha sonra diyor kocam ve ben ne yapacağız? Büyük bir ev alacağız diyor arkadaşlar. Buy a luxury house. Büyük lüks bir ev alacağız. Çünkü burada baktığımda evi havuzlu falan bayağı bildiğin şato gibi ev. O yüzden buraya da I will buy a luxury house diyorum. İnşallah herkese de nasip olur. Bu şekilde bu bölümümüzü de bitirmiş olduk. Umarım anlamışsınızdır. Umarım güzel gidiyordur. Şimdi yazılı kısmını bitirdik. Sırada ne var? Uygulama kısmı, diğer kısım var. Yani speaking var arkadaşlar. Speaking ve listening. Onu nasıl yapacaksınız? Onu göstereceğim şimdi sizlere. Evet, şimdi speaking kısmındayız arkadaşlar. Konuşma kısmı. Sizlerin en çok heyecanlandığı, zorlandığı kısımlardan birisi. Aslında çok kolay. Rahat olacaksınız. Önceden bir plan yapacaksınız kafanızda. Gerisi hemen kolay bir şekilde gelir. Şimdi konu ne? Öğretmeniniz bir soru soracak size. Sizler de ne yapacaksınız? O soruyla alakalı cümleler kuracaksınız. Öyle değil mi? Şimdi buradaki sorular neymiş? What are your plans after school, for the weekend or for the summer? Yani burada 3 tane seçenek veriyor sana. Diyor ki ya okulda sonraki planlarını, ya hafta sonu planlarını ya da yaz planlarını anlat diyor. Bunda da işte kullandığın kelimeler, konuşma tarzın, pronunciation'ın, doğruluk payın, akıcılığınla puanlamasını yapacak öğretmeniniz ve 25 puan önemli bir puan. O yüzden buna kesinlikle kulak verin, beni iyi dinleyin. Şimdi Buradan herhangi bir tanesini seçeceksiniz ya. Size tavsiyem daha böyle geniş kapsamlı, çok geniş olmasına da gerek yok ama biraz da okuldan sonradan ziyade mesela hafta sonunu seçebilirsiniz. Örneğin ben hafta sonunu seçtim. Ne yapacağım? Bir kere planlardan bahsediyor. Hafta sonu planından bahsettiği için I am going to kullanacaksınız. Zaten sizden beklenen de budur. Bu be going to kalıbını kullanıyor mu acaba öğrenci? Konuşmasında söyleyebiliyor mu? Asıl ölçülen şey de aslında budur. O yüzden ne yapacaksın? Be going to kullanacaksın. Yani her cümleye I am going to ile başlayacaksın. Daha sonra örneğin I am going to meet my friends at a cafe on Saturday morning. Bakın burada Saturday morning, cumartesi sabahı arkadaşlarımla bir kafede buluşacağım dedim. Şimdi weekend dedik ki hafta sonu. Cumartesi pazar ayrı ayrı günler hafta sonuna girdiği için ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Hatta daha güzel olur kullanırsanız. O yüzden birinci cümleyi tekrar ediyorum. I am going to meet my friends at a cafe on Saturday morning. Daha sonra I am going to visit my grandparents on Saturday afternoon. Cumartesi öğleden sonra büyük ailemi ziyaret edeceğim. I am going to go to my guitar course on Saturday evening. Cumartesi akşamı gitar kursuma gideceğim. Bak ne yapıyorum? Sabahtan akşama kadar planlarımı birer birer söylüyorum. Daha sonra I am going to study my exams this weekend. Bu hafta sonu sınavlarıma çalışacağım. Burada this weekend dedim fark ettiyseniz. Bu hafta sonu çünkü sınavları 2 günde çalışabilirim. Daha sonra I am going to go on a picnic with my family on Sunday morning. Pazar sabahı ailemle pikniğe gideceğim. I am going to the cinema with my best friend Rüya on Sunday afternoon. Pazar öğleden sonra Rüya, en iyi arkadaşım Rüya ile sinemaya gideceğim. I am going to watch my favorite TV show on Sunday night. Pazar gecesi yani pazar akşamı favori televizyon şovumu izleyeceğim. Bakın ne yaptım? Çok güzel bir bence hafta sonu planımı söyledim. Sizler de buna benzer. İster aynısını söyleyin. Aynısını söyleseniz de hiçbir şey fark etmez. Yani bir şey olmaz, söyleyebilirsiniz. İsterseniz buna yakın cümleler kurun ama kurun. Anlamadıysanız bu kısmı tekrar dinleyip notlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ve geliyoruz listening bölümüne arkadaşlar. Şimdi listening bölümünde ne oluyor? Bir tape'ten öğretmeniniz size bir parça dinletecek. 3 kere dinleme hakkınız var. Daha sonra da ne yapacaksınız? Soruları cevaplayacaksınız. Bu farklı farklı şekillerde olabiliyor. Kimisi parça verir, boşluklar bırakır. Orada söylenen kelimeyin yazmanızı ister. Kimisi şu an ekranda gördüğünüz gibi sorular sorabilir. Bu da önemli çünkü 25 puandır bu da arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkat edin. Bu kısımda ne yapacaksınız? Örneğin şu anda ben dinletemiyorum size teybi. Zaten çok da uzun sürer. Onun yerine ben okuyacağım. Ne yapacaksınız? Siz de duyduğunuz olan doğru şıkkı işaretleyeceksiniz. Şimdi burada yardımcı fiilin kısaltılmış hali ve uzun haliyle söylenmesi vardır arkadaşlar.
Kısaltılmış halinde genelde daha hızlı söyler. Zaten o kısaltılmış yardımcı fiil söylenmez, yutulur resmen. Anlarsınız zaten, sadece kulak vermeniz lazım. İlk birinci dinlemede iyice bir kulak verin. İkinci, üçüncü dinlemede zaten kesin oturur. Şimdi birincisinde I'll call you tomorrow. I will call you tomorrow. Ben hangisi doğru diye söylemeyeceğim. Size sadece okunuşlarını söyleyeceğim ki biraz daha kulak aşinalığınız olsun. Rahat bir şekilde yaparsınız. İkinci kısımda they are going to build a new house here. They are going to build a new house here. Bakın burada they are'la there diyorum burada. There oluyor. Farkını oradan anlayabilirsiniz. She is not going to attend the meeting next week. She isn't going to attend the meeting next week. Evet, burada da bakın she is not ile she isn't zaten hemen birbirinden ayırabilirsiniz. You won't stay here for long. You will not stay here for long. Buradaki you will not zaten burada not'ı bastırıp bir şekilde söyler çıkarabilirsiniz. You will not'la you won't farklı şekilde söyleniyor. Kolay bir şekilde ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, benim sizlere yapabileceğim bu kadar. Sorular bunlar. Büyük ihtimalle bunlara benzer ya da bunlar çıkacaktır. Umarım hepiniz yüz alırsınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi yarışmalara bekliyorum. Hoşça kalın. Bye.